Abi Kostic'le başlayalım. Galatasaray'ın da gündemine gelmişti oyuncu. Hatta Galatasaray'ın Juventus'la anlaştığı dillendiriliyordu. Ancak transfer olmamıştı. Bunun sebebi olarak oyuncunun yaşadığı sakatlık problemleri gösteriliyordu. Bu sakatlık problemlerinden dolayı teknik heyetin oyuncuyu veto ettiği söyleniyordu. Sen neler söylemek istersin? Kostic ve Galatasaray transferi neden olmadı ve olma ihtimali halen bulunuyor mu? Bunu merak ediyorum.
Ya tabii Osimhen transferi sonrası hepimizin malumu Galatasaray'ın bir formasyon değişikliği şu an gündemde. Bu nedenden dolayı da Galatasaray bir sol kanat bek transferini gündemine almıştı. Kostic de aslında baktığımız zaman hani bu oyunu en iyi bilen Avrupa'da isimlerden bir tanesi. O beşlinin solunda belki de şu an piyasada bulabileceğiniz en iyi isimlerden biri bence. Kostic çok iyi bir profesyoneldir bu arada. Sert bir oyuncudur. Aidiyet duygusu yüksektir. Gittiği her takımda faydalı olmuştur. İyi performanslar sergilemiştir ama dediğim gibi burada son dönemde yaşadığı sakatlıklar, oyuncunun şu anki durumu burada geri adım atılmasına sebebiyet verdi. Zaten hani Juventus anlaşmaya hazırdı. Juventus oyuncuyu tamamen gözden çıkarmış durumda biliyorsun. Avrupa listesine falan yazılmadı. Forma şansı bulamayacak bu sezon Juventus'ta. O yüzden de Juventus zaten oyuncuya kulüp arıyor. Menajeri oyuncuya kulüp arıyor. Burada ne oyuncu tarafında ne kulüp tarafında herhangi bir sorun yoktu. Galatasaray istediği an oyuncuyu buraya getirip imza attırabilecek düzeydeydi iş. Ama burada teknik heyet ve sağlık kurulunun raporu sonrası bu transfer veto edildi. Tabii şimdi Fenerbahçe'nin gündeminde Fenerbahçe'li adı anılıyor. Yani dediğim gibi oyuncunun menajeri zaten sürekli şu anda Avrupa'da transferi açık olan belli başlı ligler var. 2-3 tane zaten bunlar. O liglere oyuncuyu göndermeye çalışıyor. Bu yüzden de Galatasaray çok iyi bir oyuncu olmasına rağmen, yani bir de o geçilecek olan yeni formasyonun tam oyuncusu olmasına rağmen bu transferi veto ettiler. Riskli bir iş olduğu için oyuncuyla ilgili raporlar incelendi. Çok geniş kapsamlı incelendi raporlar. Yener Hoca bu raporları inceledi ekibiyle beraber. Teknik heyete bu konuyla ilgili bir rapor sunuldu ve oyuncunun ciddi bir sakatlık riski olduğundan bahsedildi. Yani Galatasaray'a gelmesi durumunda tabii ki her oyuncunun bir sakatlık riski vardır belirli düzeyde. Futbolun içinde sakatlık var. Ama Kostic'te olağandan çok daha fazla bir risk olduğu için transferde burada veto edildi bu iş ve Galatasaray transferi gerçekleşmedi.
Abi Fenerbahçe cephesinden bakarsak Mourinho'nun bana Kostic'i getirin, Kostic'i alın dediği söyleniyor. Bu transferi Fenerbahçe açısından değerlendirirsek nasıl buluyorsun? Uyum sağlar mı veya gerekli ihtiyaç duyulan bir oyuncu mu? Evet, sol bekte bir arayış var ama oyuncu tam olarak bir sol bek değil. Senin de dediğin gibi üçlünün sol tarafında 3-5-2'deki beşlinin solunda oynayabilen, orada daha çok kariyerinde verim sağlayabilmiş bir oyuncu. Sen nasıl değerlendirirsin bu transfer olursa Fenerbahçe açısından?
Yani sen de güzel özetledin. Oyuncu evet bir sol bek değil. Sol bek oynar mı? Oynar net bir şekilde ama oyuncu bir kanat bek. Fenerbahçe'nin formasyonu içinde de çok fazla sanmıyorum. Bir de Mourinho evet istiyor olabilir oyuncuyu. Tadic'in de oyuncuyla alakalı bazı görüşmeleri olduğu vatandaşı öyle bir iddia da vardı. 2-3 gün önce görmüştüm onu da. Ama yani Fenerbahçe alırsa aradığı oyuncu mu? Ben çok zannetmiyorum. Genellikle zaten hep bizim kulüplerimiz bu yanlışa düşüyor. Yani şimdi üçlünün önünde kanat bek olarak oynamakla dörtlü takımın sol beki olmak arasında çok büyük fark var. Galatasaray bunu Angelino'da çok net bir şekilde, acı bir şekilde deneyimledi aslında. O yüzden de oyuncu kendi pozisyonunda oynatılırsa ve sağlıklı olursa bu ligin üzerinde bir oyuncu. Çok ciddi katkı verir. O sistemin işlemesi açısından çok önemli bir parça olur. O çok ciddi bir çark haline gelir. Ama dediğim gibi oyuncunun hem form durumu, sakatlık riski dolayısıyla yönetim böyle bir geri adım attı. Ben hani artık Galatasaray transferde çok kısıtlı bir süre var önümüzde. Alacağı oyuncunun hazır oyuncu olması çok önemli, çok elzem. Yani çünkü Eylül ayının ortasındayız şu anda neredeyse. Ve oyuncu geldikten sonra da çok ciddi bir Galatasaray'ın fikstürü var. Avrupa maçı, lig maçı, Fenerbahçe derbisi derken alınacak olan oyuncu mutlaka sağlıklı bir şekilde en azından maç ritmi olarak buraya gelmeli ki oyuncunun bir de adaptasyonu uğraşılırsa Ekim, Kasım ayını bulacak bu iş. Devre bitiyor zaten ondan sonra. Hiç gelmese de olur oyuncu. O yüzden de burada gelecek olan oyuncu mutlaka belirli bir form düzeyi, belirli bir fiziksel kalitesi olarak buraya gelmek zorunda. Yönetim zaten teknik heyetle beraber bu yüzden oyuncu veto etti.
Anonsumuzu da yapalım. Kanalımıza abone olup, videomuzu beğenip, videonun altına yorum yapan bir izleyicimize Osimhen forması veriyoruz Futbol Plus olarak. Osimhen forması kazanma şansını yakalayabilirler. Şimdi abi bildiğin gibi Galatasaray'da transfer gündemi yoğun. Burada da Rabiot ismi bir numarada gözüküyor yine. Evet, belki çok zor bir transfer oldu, olacak dendi ama olmuyor bir türlü. Ama oyuncu halen bir kulüpte anlaşmış değil. Burada da hem taraftarın beklentisi hem de kamuoyunun da bir beklentisi oluşuyor. Süre azaldıkça oyuncu Galatasaray'a gelebilir mi, bu transfer gerçekleşebilir mi diye soru işaretleri kafalarda yer ediniyor. Sen neler söylemek istersin? Bu transferin oluru olabilir mi önümüzdeki günlerde?
Ya olacağını düşünmüyorum ben artık. Bu defter hani kapanmalı diye düşünüyorum hatta. Oyuncu sürekli Galatasaray'ı reddediyor. İşte yani halen 5 büyük ligden evet teklif bekliyor Rabiot. Annesi çok problemli bu konularda.
Yani Galatasaray'ın Rabiot ile alakalı bu kadar bir oyuncuya yoğunlaşmasına doğru bulmuyorum. Bakın şu anda önümüzde 4 gün 5 gün süre var Galatasaray için. Yani ve ciddi takımın eksikleri var tamamlanması gereken. Evet, Avrupa'ya yetiştirilemedi ama Galatasaray yönetimi ya biz oyuncu Avrupa'ya yazamayacaksak lige de almayalım derse hataların en büyüğü yapılır burada. Yani Galatasaray en azından Ocak ayına kadar sadece ligde oynayabilecek mutlaka bir merkez bir de sol kanat bek oyuncusunu buraya getirebilmeli diye düşünüyorum. Hatta olursa bir sol stoper yine Galatasaray için olabilecek, hani ihtiyaç duyulan bir profil diye söylüyorum. Ama burada dediğim gibi Rabiot konusu artık bence kapanmalı. Yani oyuncu ısrarla sizi istemiyor. Bunu zorlamanın bir alemi yok. Yani hayır diyor. Rakamı beğenmiyor. Bir de ya ben olmamasını bir de Galatasaray açısından hayırlı görüyorum. Ya 10 milyon eurolardan bahsediliyor Sercan. Yani yazık günah, 10 milyon euro nedir ya yıllık maaş? Yani Galatasaray Kulübü'nün ya da Türkiye'de herhangi bir kulübün yıllık bir oyuncuya 10 milyon euro verebilecek bütçesi var mı? Tamam, Icardi'ye veriyorsunuz. Icardi'nin sahadaki performansı, saha dışında Galatasaray'a verdikleri ortada. Hani onu çok farklı bir yerde değerlendiriyorum ben Mauro Icardi'yi. Galatasaray için sadece bir futbolcu değil. Saha içinde bir takımın parçası değil. Çok daha farklı bir oyuncu. Ama ikinci oyuncu olmaz yani 10 milyon euro falan, yazık günah bu rakamlara. Siz vereceğiniz 10 milyon euro ile iki tane oyuncu alabilirsiniz buraya şu anda. Çünkü bakın Avrupa futbol piyasasında şu anda birçok büyük kulübün kullanamadığı, kadrosuna yer veremediği önemli oyuncular var buraya getirebileceğiniz. Hem merkez için söylüyorum bunu, hem sol kanat bek için söylüyorum. Yani eğer ciddi bir araştırma yapılırsa, burada iyi bir akıl konabilirse ortaya, Galatasaray kalan kısıtlı sürece son derece iki oyuncu, iyi oyuncuyu buraya getirebilir. Yani böyle bir imkan var hala Galatasaray'ın elinde. Ama hala Rabiot'un peşinden koşuluyor. Yani yok mu dünyada başka bir orta saha oyuncusu? Evet, çok iyi bir oyuncu, mükemmel bir oyuncu. Gittiniz, istediniz, olmadı, bitti. Hani konunun kapanması gerekiyor burada. Sonuçta Galatasaray kulübü bu. Sizi ısrarla istemeyen bir oyuncuyu siz bu kadar nasıl ısrarla istersiniz, peşinden koşarsınız? O Rabiot ise siz de Galatasaray'sınız. Bu kadar basit yani. Gidersiniz, görüşürsünüz, rakamı verirsiniz, masaya koyarsınız. Oyuncu istemiyor mu? Tamam, güle güle. Başka oyuncuya bakarsınız. Yani bir oyuncunun peşine bu kadar takılmak bana çok mantıklı gelmiyor bu işler ve zaman harcandı. Çok ciddi zaman harcandı bu konuda. Yani Galatasaray yönetimin ne yapıp edip mutlaka o iki oyuncuyu buraya getirebilmeli diye düşünüyorum. Ama tabii sürede kısıtlı, yönetime duyulan güven az. Onu da belirtelim. Bakalım göreceğiz. Biz de merakla bekliyoruz neler olacağını.